Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA 23 Beşiktaş kariyeri 7. bölümle devam ediyoruz. Ve saçlarım neden böyle? Az önce banyo yaptım arkadaşlar. O yüzden saçlarım bu şekilde arkadaşlar. Birazcık görünüyordur. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi 6. bölümde ne yapmıştık? Şampiyonluğumuzu ilan etmiştik. Hatayspor'u 3-0 yenmiştik ve 33. haftadan şampiyon olmuştuk ve bakalım şu anda şampiyon olduk ve bakalım ligin son haftalarına doğru şampiyonlukla ne yapacağız arkadaşlar? Şu anda Ronaldo'nun bayağı bir de golü var. Ronaldo gol kralı tamamlayacak. Mbappe asistle tamamlayacak ve biz de lider olarak şampiyon tamamlayacağız. Zaten şampiyon olmuştuk. Bakalım ne yapacağız bu bölümde? Zaten pek bir şey yapmayacağız ki zaten lig yani şampiyon olduk zaten. Son haftayı oynayabilirim. 8. bölümü ise arkadaşlar kupa finalinde yapacağım. 7. bölümde ligi bitireceğim. 8. bölümde Ziraat Türkiye Kupası finaline oynayacağız ve bugün de maalesef kolumuz yok. Dün kolsuz oynayarak şampiyon olmuştuk. Zaten kol çalışmıyordu. Kolda bir sorun çıktı. O yüzden yine mouse'la oynayacağız ama artık mouse'la oynamaya alıştım arkadaşlar. Ve bugün üstümde neden forma yok arkadaşlar? Bugün forma giymek istemedim. Zaten şampiyon olduk. Ama Ziraat Türkiye Kupası'nda kupayı kazanınca arkadaşlar forma giyeceğim. Onda forma giymem şart şampiyon olunca zaten. Onda giyerim. Şimdi giymek istemedim arkadaşlar. Ve arkadaşlar inşallah bu kariyeri bitince Fenerbahçe kariyeri de gelecek. Son bir bölüm kaldı. Bu bölümü bitince 8. bölümde kupa finaliyle çifte şampiyonluk yaşayıp Beşiktaş kariyerini böyle noktalamış olacağız. Ve arkadaşlar Fenerbahçe kariyerine 9. bölümden devam edeceğim. Yani ne alaka 9. yok daha önceden Fenerbahçe kariyeri mi diye soracaksınız ama arkadaşlar ben uzun kariyer yapmak istiyorum. Yani daha önceden 1. bölümde 5. 4. bölümde bitirmiştim değil ama Fenerbahçe kariyeri yazmayacağım. FIFA 23 kariyeri 9 Fenerbahçe yazacağım arkadaşlar. Eğer Fenerbahçe kariyeri yazarsam 1. bölümden başlayacağım. O yüzden ben de 16'lara 20'lere çıkmak istiyorum. Galatasaray'da da öyle yapacağım. Arkadaşlar sadece Beşiktaş kariyeri yaptık. Fenerbahçe Galatasaray'da kariyeri olacak ama onlara FIFA 23 kariyeri, buna Beşiktaş kariyeri yaptık. Ama inşallah arkadaşlar Allah izin verirse Fenerbahçe kariyeri de gelecek. Çünkü benim okulum başladı bildiğiniz gibi. Bu depremden dolayı okullar tatil edilmişti. Okulum başladı İnşallah Fenerbahçe kariyeri düzgün bir şekilde gelecek inşallah, Allah nasip ederse. Galatasaray kariyeri de öyle, inşallah önümüze hiçbir engel çıkmaz, aksilik çıkmaz. Ve Beşiktaş kariyeri bittikten sonra Fenerbahçe ve Galatasaray'ı da atarım. Belki Trabzonspor'da gelebilir, bilmiyorum. Neyse, bayağı anlattım. Geçelim. Evet, şampiyon olduk. 33. haftadan itibaren Hatayspor maçıyla şampiyonluğumuzu ilan etmiş bulunmaktayız. Son 3 maçımız kaldı ligde. Bir de şu kupa maçı, onu oynamayacağım. Zaten ilk maçı 4-2 kazandığımız için bu maçı simüle edeceğim arkadaşlar. Bayağı konuştum videonun başında. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve maçı simüle et diyorum. Tamam diyorum ve bakalım. Süper Lig'in 34. haftasında Antalyaspor ile Beşiktaş karşı karşıya geliyor. Beşiktaş geçtiğimiz hafta 33. haftada Hatayspor'u yenerek şampiyonluğunu ilan etmişti. Bakalım Süper Lig şampiyonu Beşiktaş Antalya deplasmanda ne yapacak? Şampiyon Beşiktaş bakalım ne olacak? Şimdi bu arada maçın başında gol yiyorduk. Yenilsek de artık sıkıntı olmaz. Zaten şampiyon olduk arkadaşlar. Şimdi Ronaldo da ligi gol kralı olarak bitirecek. Hacı Wright, Bernardo Silva yok, Valverde, Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu artık numaraları tanıyorum. Valverde, Mbappe ve gol. Değil, gol değil. Gol zannettim. Sanırım direkten kaleci tuttu. Helton. Antalyaspor'da Helton diye kaleci var mı ki ya? Şimdi geliyorlar, aman. Neyse, aman dememize gerek yok. Zaten şampiyonuz. Yenilsek de ne olacak ki? İstersek fark diyelim abi. Talisca, Valverde, Ronaldo. Pas geldi şimdi ama top dışarıda. Antalyaspor geliyor. Gol pozisyonu Kobel. Antalyaspor geliyor. Hacı Wright ve Kobel. Kobel iyi bir performans gösteriyor. Şimdi geliyoruz. Valverde, Ferdi Kadıoğlu, Valverde, Bernardo Silva, Ferdi Kadıoğlu, Bernardo Silva, Ronaldo olmadı. Rossi ilk yarıda artık son anlar. Bir türlü golü atamıyoruz.
Bence bir tane gol atalım. Antalyaspor geliyor. Hacı Wright. Olmadı. Kobel. Ve ilk yarı 0-0 bitti. Bakalım ikinci yarıda ne olacak arkadaşlar? Katıla bastım yanlışlıkla. Katılmayacağız. Son haftayı belki oynayabilirim. Belki ama. Evet, ikinci yarıya başladılar. Başladık biz. Rozier. Bellingham. Dondu. Bekleyelim. Rozier kullandı tacı. Talisca. Rozier. Ronaldo. Ronaldo ikinci yarı bir şeyler oluyor. Ne oluyor ki? Mbappe. Aha, Mbappe olmadı. Şimdi Antalyaspor çıkıyor. Hacı Wright. Wright. Geliyorlar. Geliyorlar ama orada topu kazandık. Pası attılar. Antalyaspor'da top. Pası bıraktılar. Hacı Wright. Gol mü yiyoruz? Kobel. Güzel tuttu. Hala gol yok.
Tezahüratlarınızla takımınıza destek olmayı unutmayın.
Bellingham ve gol. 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 Hadi be Helton. Neyse böyle bundan bir şey olmaz. Helton. Helton. Bellingham, Ronaldo. Antalya büyük hata yapıyor. Savunmaya çarptı Mbappe. Hala gol olmadı. Dakika 75'e de girdik. Top dışarı çıktı. Dakika 76'ya da girdik ama yine dondu. Hadi abi bekliyorum. Donma ya. Maalesef dondu. Evet, sonunda geldi. Ronaldo. Rossi, Ronaldo. Ronaldo. Aha. Hadi be. Valverde. Ve şimdi çıkıyorlar. Hacı Wright. Pas geldi orada. Talisca free kick, serbest vuruş. Fernando kullanacak, dakika 83. Fernando geliyor. Kobel. Neyse sonuca geçelim. 1-0. 86'da atıyoruz arkadaşlar ve 1-0 kazanıyoruz. Şampiyon Beşiktaş Antalya deplasmanından 1-0'lık galibiyetle dönüyor. Kendi evimizde Karagümrük'ü ağırlayacağız. Ondan sonra kupa maçımız var. Onda yine Karagümrük'le. Karagümrük'ü onda eleriz zaten. Hızlı simüle edeceğim bunu. Ve bunda 1-1 berabere kalıyoruz. Zaten bir şey olmaz.
Kupa maçını bari simüle edelim. Evet dedim. Antalya maçında baksana son dakikada attık. Geç diyeceğim. Evet, 4-2'nin rövanşında hızlı simüle ediyorum yine. 2-1 kazandık ve tur atladık. Rakibimiz kim? Finalde rakibimiz Başakşehir oluyor arkadaşlar. Antalyaspor onlar da 2-1 ile geçti ve Başakşehir'le kupa maçımız, bunu 8. bölümde oynayacağım ve şu son maçı arkadaşlar oynayacağım. Bunu maalesef mouse'la oynayacağım. Keşke kol olsa. Evet. Başka formayla çıkalım bari. Onlar da başka formayla çıksın. Onlar sarı, biz de çubuklu. Oyun ayarları. Bunu başka bir zorlukta oynayacağım. Seçkinde oynayacağım arkadaşlar. İstersek fark yiyelim, bir şey olmayacak. Ama mouse'la oynamak bizi zorlayabilir yani. Ben daha önce seçkin yaptım ve Trabzonspor'dan üst üste gol yedim ama biz zaten şampiyon olduğumuz için fark yesek de bir şey olmayacak. Zaten lig şampiyonu artık Beşiktaş. Ligi arkadaşlar şu anda 90 puandayız. 41 gol arkadaşlar. Süper Lig gol kralı şu anda Ronaldo toplam 41 tane gol attı ve gerçekten harika bir performans. Evet, geçemiyoruz ama maalesef.
Mücadelesine katıldığınız için teşekkür ederiz.
Keşke olsa geçebilsek.
Karşınızda konuk takım Beşiktaş ve alkışlarınızla MKE Ankaragücü.
Geçemiyoruz arkadaşlar maalesef. Evet, Süper Lig şampiyonu Beşiktaş. Şampiyon Beşiktaş sahaya tebriklerle, alkışlarla geldi. Tabii öyle bir şey olmadı. Onu gerçekte yapıyorlar, evet. Lig şampiyonu Beşiktaş. Bakalım son hafta ne yapacak? 33. haftada Hatayspor karşısında şampiyon oldu ve son hafta bakalım Ankara deplasmanında ne yapacak şampiyon Beşiktaş. Şampiyon olduk arkadaşlar ve ligi Ankaragücü deplasmanıyla kapatıyoruz. Lig artık burada bitiyor. Son hafta 36. hafta. Geçemiyorum. Keşke geçebilsem. Ama geçilmez artık. Keşke geçebilsem ya hemen.
Ankaragücü taraftarları görüntüde. Geçemiyorum ya. Bekleyeceğiz maalesef. Maalesef ki bekliyoruz ya. Abi beklemek de hiç istemiyorum ya. Abi hadi geçmek istiyorum ben hemen. Abi hadi hadi. Bari şu tuşları deneyeyim de. Geçeriz en azından tuşlarla ya.
Teşekkürler ve iyi seyirler.
Yok. Ramos bu arada sarı kart sınırındaymış. Valverde de öyle. Neyse zaten tekrarladım hepsini. Son hafta cezalı olsalar da başka maç yok. Ama kupada oynayamayabilirler. Çünkü bu oyunda kupada kırmızı kart görünce lig maçında oynayamıyorsun ya da ligde kırmızı kart görüp sarı kart görünce kupada oynayamıyorsun. Evet, muhtemelen yenileceğiz. Hatta ilk golü yiyebiliriz. Bari fark yemeyelim. Bari böyle 1-0 gibi yenilelim. Fark yemek istemiyorum bu ligde. Ronaldo olmadı. Biz ama yeniliriz kesin. Yeniliriz çünkü pas atamıyoruz daha. Ferdi bırak oğlum. Mbappe hadi. Taylan Antalyalı. Taylan Atakan. Hayır, Alisov. Alisov gitti. Alisov! Golü atıyor ve maalesef Ankaragücü arkadaşlar 11. dakikada 1-0 öne geçiyor ama olsun, biz morali bozmuyoruz. Bu şu anda üzgünlük yok, moralimizin de mutluyuz. Şampiyon olduk çünkü. İşte Alisov gerçekten de ama arkadaşlar müthiş vurdu ve golü attı. Alisov güzel gol attı. Ve teknik direktör Ege. Lode Türk Ege. İşte Alisov ve Ankaragücü 11. dakikada önde. Aa, santra yapamayacağım.
MK Ankaragücü'nün golü.
Tamam bari abi en azından S ile atabilirim ama Mbappe'ye faul yapıldı. Merih Demiral. Merih Demiral uzun zamandır kadroda yoktu. Omar Colley'e güvenmiştik. Merih Demiral kullan. Merih Demiral. Nereye ya? Mal Merih ya. Nereye abi? Pedrinho dakika 15. Vujacic. Beritze. Alisov. Alisov ikinci golü yiyoruz. Tolga Ciğerci. Tolga atıyor ve dakika 17'de 2-0 sanırım biz bunlardan fark yiyeceğiz.
Neyse, Allah'tan şampiyon olduğumuz için bir şey olmayacak. Ona seviniyorum. İşte arkadaşlar Ali Sowe gol atmıştı ve Tolga Ciğerci golü böyle attı ve Ankara Gücü 2 buldu. Kobel bunca zamandır bu kadar gol yemezken bu golleri kalesinde görüyor arkadaşlar. Ve Ankara Gücü durumu 2-0 yapıyor. Korneri kullanacaklar. Pedrinho. Pedrinho ortasını açıyor. Bellingham faul verdi. Önerilen değişiklik istiyor arkadaşlar. Pardon. Geç abi artık. Kobel kullan. Bu arada az önce kaydı durdururken Kobel güzel kurtarış yaptı. Hayır, kurtarış yaptı. O Rosier, Rosier, Rosier sıyrıl be koçum. Şundan sıyrıl hadi be. Oo. Gidiyorsun Rosier. O helal lan. Hadi be, oraya nasıl geçemedin ki? Arkadaşlar ikinci yarıda sime geçeceğim ben. Belki simülasyonda başka bir şey olabilir. Mucakic. Marlon. Marlon. Beritse. Marlon. Beritse. Beritse. Üçüncü gol gelecek sanırım. Evet, artık üçü yiyeceğiz herhalde. Yerden çevirdi. Valverde. Kobel. İlk yarının son anları Ankara Gücü 2-0 önde. Valverde büyük hata yaptı. Üçüncü golü atabilirlerdi. Kobel 2 gol yemesine rağmen büyük kurtarışlar yapıyor. İyi ki biz bu kaleciye aldık Kobel'i arkadaşlar. Şimdi korner kullanıldı. Pedrinho.
Sonuna en az 2 dakika.
Pedrinho. Beritse. Şut! Kobel lan, kornere çıkma. İlk yarı bitti mi? Bitmemiş maalesef korner. Korner yapma bari ya. İlk yarı bitsin. 2-0 yeniliyoruz arkadaşlar. Neyse, en azından lig şampiyonu Beşiktaş. Evet. Kullanıldı. Emre. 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 Emre Kılınç, Mucakic. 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 Kobel. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu arkadaşlar Ankara Gücü 2, Beşiktaş 0. Yeniliyoruz ama yenilsek de zaten şampiyon Beşiktaş, defalarca söyledim. Bir daha söylemeyeceğim. İkinci yarı simüleye geçiyorum. Belki simülede bir şeyler olabilir arkadaşlar. Simüle edeceğim.
Bakalım 2-0 yeniliyoruz. 2-0'lık yenilgide bakalım gol bulabileceğiz mi? Mbappe verdi. Mbappe. Bernardo Silva. Ferdi. Ferdi Mbappe. Aha gol mü geliyor? Ferdi savunma korkuyor lan. Aha gol. Kylian Mbappe farkı 1'e indirdi. 2-1. Dakika 52. Ronaldo'dan da bir gol. Bence Ronaldo golle kapatsın. Talisca alın orada. Rosier. Talisca Ronaldo. Ama faul oldu. Doğrudan kaleye Kobel. Şimdi geliyoruz Mbappe. Aha Mbappe Ronaldo'ya. Hadi be. 2-1 Ankara Gücü şu anda. Dakikalar ilerliyor. Serbest vuruş. Yine bizim oyuncular elle oynadı. Bernardo Silva, Ronaldo, Bernardo Silva. Bernardo Silva, Talisca, Talisca, Talisca. Korner. Bellingham. Sonuca geçeceğim arkadaşlar. 4-2 yenilmişiz. Ve yenilsek de arkadaşlar Ronaldo'nun sezonu gol atarak tamamlaması güzel. Evet, Süper Lig şampiyonu Beşiktaş sezonu 4-2'lik mağlubiyetle tamamlıyor ve sezonu burada bitiriyoruz. 8. bölümde arkadaşlar kupa finalini oynayacağız. Evet, Beşiktaş şampiyon. Şampiyon Beşiktaş Ligi mağlubiyetle tamamlıyor. 4-2'lik bir mağlubiyet ama biz bu mağlubiyete seviniyoruz çünkü Hatayspor'u yenerekten şampiyon olmuştuk. Evet, 4-2'lik mağlubiyetle sezonu kapattık arkadaşlar. Kapattık dediğim yani bitirdik. Arkadaşlar bakalım Süper Lig'den haberlere. Ankara Gücü'yle İstanbulspor maçı varmış. Beşiktaş'tan haberler. Yine Süper Lig'den. Beşiktaş Ankara Gücü karşısında yenilgiyi kabullenemiyor. Ya zaten abicim şampiyon olduk. Neyin üzüntüsünü yaşıyorsunuz ki? Evet arkadaşlar. Ronaldo gol kralı oldu ligde. Aha, Emrecan Uzunhan gitti galiba. Evet, Emrecan Uzunhan gitmiş arkadaşlar. Biz de bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Beşiktaş FIFA 23 8. bölüm final bölümünde, Beşiktaş kariyerinin final bölümünde görüşmek üzere.